Evet arkadaşlar, intromuz da bittiğine göre size hemen şu karşımızda gördüğümüz oyunu tanıtayım. Arkadaşlar bunu zaman geçirmek için eğlenceli bir oyun arkadaşlar bu. Yani her yaştan kişi oynar bu oyunu. Şöyle bir oyuna başla diyelim, bir tanıtayım size bunu nasıl. Ben biraz oynamıştım arkadaşlar. Yani epey bir oynadım. Şöyle yerler var. Burada adamlar var mesela arkadaşlar. Size teklif sunuyor. 1900 lira verirseniz diyor. Önümüzdeki yıl diyor petrol ödünün fiyatını diyor 75 dolar üstünde kalır diyor. Ki bu çok iyi bir şey arkadaşlar. Bu da diyor ki bu da son firmanın 72 değerinin aşağısına düşmesin diyor. Bunu da kabul edelim arkadaşlar. Burada vesaire sizde daha çok olur bunlar. Ben çünkü araştırdım hepsini. Yani bu parayla araştırılıyor. Bu teknolojileri araştırıyorsunuz, daha kolaylaşıyor arkadaşlar işiniz. Yazıyor zaten. Hatta bu Türkçe arkadaşlar. Size linkini de vereceğim. Hız 3. Bunları falan ben hep araştırmıştım arkadaşlar. Evet. Hisse senedi ihalesi geliyor. Bakın. Haritanın bu kısmını yeşil bölgeyi bitirdikten sonra arkadaşlar sarı bölgeye geçince hisse senedi şey geliyor. Yani bu başkan emekli ayarlıyor arkadaşlar, anladığınız gibi. Şimdi diyor ki hisselerimi satmaya geldim diyor, açık arttırmada diyor. Kim alacak bakalım diyor. Hadi bakayım. Başlat. İnşallah onlar almaz. Böyle gözüküyor ama arkadaşlar siz düşük teklif bile verseniz alma ihtimaliniz var hisseleri. Ben çok vermeyeceğim. 9000 yeter. Kim aldı? Yes. Evet, evet arkadaşlar ben aldım gördüğünüz gibi. Hiçbiri almadı onların. Gördüğünüz gibi %68 oldu benim hisselerim. %68 mi yoksa? Bir dakika. Vallahi bu arkadaşlar yüzde şeklini değişik yaptıysa %6'lık bir kısmım var benim. Yani %6'sı benim şu an. <laughs> Çok büyük bir pay hisse senedi. İsterseniz bir oyuna geçelim arkadaşlar. İhaleye hoş geldin diyor falan filan. Buradan bölge seçiyoruz. Ha, burayı istiyorum ben. İnşallah yerime ortak olmaz. Hayır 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 ya, yapma be. Bak ya, kadına bak, 3000 lira para verdi oraya. 45.000 lirası var.
Neyse biz de buraya alalım o zaman ya. Evet. Oo, paramız bitti. Bu parayla ilgili bir şey de göstereceğim demiştim arkadaşlar size videonun sonunda. Videonun sonunu bekleyin onun için. Elmaslar. Elması satarsam 2500 lira veriyor. Yani bu ilk yeşil bölgede yok arkadaşlar bu elmaslar. Size onu da anlatacağım. Satalım. Borça gerek kalmadı o zaman. Hazır kaz diyelim, hadi gidelim. 2000 lira da yol parası alıyor bu adam. Evet, 1.40 burası çok iyi. Şimdi bu elmas dediğiniz şey arkadaşlar köstebekler buluyor. Elması gördüğünüz anda köstebeği aynı hizada, yani şöyle mesela elmas diyelim, bu burada tam işaret ettiğim yer, tamam mı? Köstebeği atınca siz elması getiriyor ama bu köstebek özelliğini araştırıyorsunuz sonra. Ama mesela şimdi burada şey buldu adam. Petrol buldu burada. Benim tarayıcım var. Bir dakika, tarayıcıyı kullanalım. Büyü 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 büyü. Yes. Of be, çok iyiymiş ya. Çok iyiymiş ya. Hemen çekelim şuraya. Şu at arabası çok lazım oluyor oyunda. Şu arkadaş yükseliyor. Şöyle boruları genişletelim. Arkadaşlar şu silo koyuyorsunuz şöyle. Hani bunlar fiyatı çok düşürürse silo koyup fiyatı yükselince satabilirsiniz. Şu köstebek mesela diyelim. Dur bir çubuk daha atalım. Köstebeği sonra atarız. Arkadaşlar 31 Aralık'ta sona eriyor buranın kirası. Şu mal paranızın üstüne tıkladığınız zaman şimdi arzını çekilirsem 1666 lira para verecek bana. Ama ben buradan daha fazlasını kazanacağım. O at arabası lazım. Hayır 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 hayır. Hayır. Petrollere dökülünce ne kadar dökülürse o kadar para alıyorsunuz sizden. Vergi gibi düşünün arkadaşlar. Ha, adamımız buldu. Evet, şimdi buradan aslında biraz paramız olsaydı iyi olurdu ya. Ya hayır ya. Bu çok sıkıntı ya şu at arabalar ya. O kadar genişlettiğim halde daha da böyledir ya. Şuradan bir bulalım bakalım tarayıcımızla. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Oo, daha da aşağıdaymış.
Haydi haydi, para lazım arkadaşlar. Hadi pamuk eller cebe. Şu doları yükseltin biraz ya. Koş oğlum koş koş. Petrol değeri düşecek. Doldur doldur şu. Ya bak ya. Ya oğlum şöyle şeyler. Allah'ım yarabbim ya. Şurada 40 yılın başı video çekeceğiz. Olaya bak. Ha yine doluyor zamanı. Lan dökülmesin, koşun hızlı gidin. Ya hadi be. Oho, bu dünya para alacaklar bizden. Çıkardığımız kadar petrol vereceğiz ya. Evet. Evet arkadaşlar, hadi hızlandıralım biraz şuraları. Satın siz. Kolay gelsin. Tut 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 tut. O kadar at varsınız. Lan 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 lan. Hayır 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 ya of. Bak ya. Ya hayır bak yine dökülecek ya. Evet evet. Oo, fiyatı düşüyor buranın. O zaman biraz soldaki İNC şirketine verelim. Evet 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 evet. Bize biraz daha petrol lazım olacak gibi. Bul sen kardeşim. Ben oyunu hızlandırayım biraz. Günler hızlı geçsin. Aha burada var diyor. Şunu alalım. Burada nerede var birader? Sömürdük ya. Of be, çok iyiymiş ya. Şunu hizasında geçireyim. Hiç matkap almak istemiyorum şu. Delici matkap. Hadi bre, hadi hadi. İnşallah denk gelmez oraya. Biraz daha hızlandıralım. Şurası 75 dolar olmuş. Çok iyi bir şey. Yani diğeri 72 alana kadar 75 daha iyidir. Şunu büyütelim. Biz daha çok para kazanırız arkadaşlar. Raday raday, evet.
Oh oh, gelsin paralar. 99 1.1. Oh, çok iyi. Çok iyi. İnşallah düşmez de hep yükselir ya. 1.30 olsaydı var ya, of. Şimdi bu paranın 3 katı verdi burada. Ama yalnız diğer adamlar da böyle çıkartıyor ha. Ben böyle çok para kazandığıma bakmayın. Onlar daha çok kazanıyor. O şerefsiz var. Bir tane orada göstereceğim size. Hain kadın. Ne fena ya. Paranın kokusunu alıyor bir gidiyor böyle varsalara oturuyor. Parası da ama bir şey de harcamıyor ki. Teknoloji alıyor bir. Teknolojiden başka da bir şey yok. Ne hisse senedi alır ne bir şey alır. Çok hain ya. Çok para göz kadın ya. Ne çektim bundan. Devam edin. Hadi bitsin şu. Evet. Ha, bitmiş. Tamam. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demin bir videoda kesiklik oldu arkadaşlar. Benim elektrikler gitti geldi gibi bir şey oldu. O yüzden yani çekemedim, o taraf tıkandı ama şöyle bir tablo geliyor arkadaşlar. Şurada erken oyunu erken bitirirseniz eğer size bir süre veriyor belediye başkanı. Erken bitirirseniz arazi kirası geri ödeme artı 1000 lira ücret alıyorsunuz arkadaşlar. Size onu da gösterdim. Şimdi hilemiz var. Bir tane değil de birçok tane yani. Birçok tane derken neyi kastettim arkadaşlar? Yani sadece bu parayı yükseltmiyorsun. Şunların ücretini falan her şeyi değiştirebiliyorsun arkadaşlar. Bugün sadece gerekli programı göstereceğim. Çünkü videomuz çok uzun oldu arkadaşlar. Onu gösterip ikinci videomuzda para hilemize geçeceğiz. Daha sonra oyunumuza devam edeceğiz. İsterseniz size ayrı bir para hilesi videosu da çekebilirim. Turmoil ile ilgili. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. İşte programımız bu arkadaşlar. Buradan Turmoil'i seçiyorsunuz ve paramızı yazıyoruz. Sonra ikinci videoda arkadaşlar bundan sonrası. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoya yorum atıp like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Keyifli oyunlar dilerim size.